Efendim bu küf kokusu büyük ihtimalle kapalı alanlardan gelir her zaman.
Evet.
Ee, izninizle şöyle bakabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Evet, alt taraflar havasızlıktan evet küf tutmuş. Ee, bir kere bakın hemen şunu söyleyeceğim. Havalandırma çok önemli. Çok basit bir şey. Hiçbir maliyeti yok, hiçbir masrafı yok. Pencerelerinizi açacaksınız efendim ve mekanı iyice havalandıracaksınız. Küften kurtulmanın birinci yolu havalandırma.
Kapıyı açarak havalandırmamız yeterli mi?
Kapıdan havalandırma değil, pencereden havalandırma çok önemli. Onun için camlarımızı açıyoruz mutfaklarda özellikle.
Bu duvarları küften nasıl kurtarırız bari onu da söyleyin.
Bakın duvarlarda küf varsa o duvarlardaki küfü nasıl temizleyeceğiz? Ne dersiniz?
Ben saf çamaşır suyundan <laughs> temizliyorum.
Çamaşır suyundan daha etkili bir yol var mı acaba?
Ama bir şey daha var sevgili ses. İşte bakın sirke. Sirkeyle o rutubetli duvarı önce kazıyorsunuz, ondan sonra siliyorsunuz. O da doğru bir çözüm.